Öncelikle onu alalım.
Halil Bey, teşekkür ederim. Ee, Cuma günü gönderdiğimiz bankotların e, şeyi gelmeden, sonucu beklenmeden bize cumartesi, pazar günü kepçeler, kamyonlar yıkıma gelmişler. Buğday halinde elli dokuz tane dükkan var. Dükkanların içerisi komple hububat, gübre, yem, bitkisi dolu. Efendim bize e, bu depremde hafif hasarlı, tam hasar vermişler. Bu kendi e, dükkanlarımızı yetkililere sesleniyoruz. E, kendi şeyimizle yapacağız. Yani imkan kendi imkanlarımızla yapacağız. Eğer ki acil muhakkak bir durum var ise buna da bir müddet beklemelerini veyahut da müsaade etmelerini istiyoruz. E, buradaki e, hububat, yem bitkisi, gübre, elli dokuz dükkanın hepsi dolu. Depremdeki hasardan biraz hasar gördü ama aşırı bir e, şey yok, zarar yok. E, direklerde, kolonlarda hiçbir zarar yok. Sadece pirketler uçtu. Ondan dolayı gelmişler. Yetkililer e, buna e, bakmasını, buraya gelip bu halini incelemesini istiyoruz. Bizim e, amacımız bu.